Bugün çocuklarla birlikte bir STEM etkinliği gerçekleştirdik. STEM, bilim, teknoloji, mühendislik, matematik alanlarını bir araya getiren bütüncül bir öğrenme yaklaşımıdır. Bu yaklaşım sayesinde çocuklar soru sormayı, keşfetmeyi, çözüm üretmeyi ve deneyerek öğrenmeyi erken yaşlarda deneyimleme fırsatı bulur. Bu etkinliğimizde çocuklarla birlikte yanardağların nasıl çalıştığını eğlenceli ve güvenli bir şekilde keşfediyoruz. Yanardağ maketi ve basit malzemelerle yaptığımız bu deney çocukların hem doğa olaylarına olan merakını arttırıyor hem de gözlem becerilerini geliştiriyor. Etkinliğin amaçları çocuklara doğa olayları hakkında temel bilgiler vermek, bilimsel düşünmeyi ve neden sonuç ilişkisi kurmayı beslemek, gözlem yapma, tahmin etme ve sonuç çıkarma becerilerini geliştirmek, grup içinde işbirliği ve iletişim kurma alışkanlığı kazandırmak. Etkinlik süresince çocuklar renkli köpüklerle lav etkisini gözlemliyor, kendi yorumlarını paylaşıyor ve deney yapmanın heyecanını yaşıyorlar. Bilimle tanışmanın en keyifli yollarından biri.